İyisinizdir inşallah. Ben her zamanki gibi Sare yanımızda, ben mutfakta. Bugün ne yapalım? Karnıyarık yapalım dedik.
Hayır, olmaz.
Pirinç pilavımız akşamdan var.
Duydun mu anne?
Fazla yapmıştım dün.
Hayır olmaz.
Olmaz. Bence de olmaz.
Sare izin vermiyor.
Ne yapayım ne yapayım? Bir de çorba yapmam lazım. Kemik suyu kaynatmıştım.
Şöyle ablamın kaynattığımız kemik suyumuz var böyle ilikli.
İlik yaptım.
Çorbamıza ya da pilavlarımıza, yemeklerimize de koyabiliriz.
Yani çünkü ona fayda etsin.
Vitamin olsun diye. Şöyle.
İliği kaynattım. Düdüklüde boşalttım içine. Bismillahirrahmanirrahim. Şu yağdan fazla koymayayım. Çok da yağlı olmasın. Şöyle iliğinden.
Vitamin olsun.
Yani tabii ki onu şey boğazı için. İlik.
Herkes yiyecek. Sare de yiyecek.
Olsun. Onu da ona da vitamin olsun.
Vitamin olsun. Çorba yiyeceğiz anneciğim, çorba.
Heh, bunu
Tamam sen yeme. Bir yandan da ne yaparız anne? Karnıyarık mı yapıyorduk?
karnıyarık yavrum. Karnıyarık yapıyorum.
Bu tamam değil mi?
O tamam, onun işi tamam. Bunu yarın bir kere daha yaparız böyle bol bir çorba ona.
Hı.
Oradan bana karabiber, pul biber, kekik, kıymaya kekik çok yakışır. Ne olursa olsun, ne yaparsanız yapın. Pul biber, karabiber, biraz da kekik verdim.
Ne oldu anne?
Ne oldu annem, ne oldu, ne oldu, ne oldu?
Meyve suyu koyayım mı sana?
Çok mızmızlanıyor ya bugün, çok mızmızlanıyor. Bugün daha bir değişik.
Bak kamerayı çek, geç oraya, seni de görsünler. Ya bak oradan babaanneyi izle, hadi gel.
Ama üzülüyorum ben. Sen böyle yaptın mı ben çok üzülüyorum.
Çok güzel boyama yapıyorlar.
Ya. Ben çok üzülüyorum kızım. Ağlarım ama ben de ağlarım ama.
Hadi. Yapma anneciğim. Şu anda al bakalım. Tripodun ayaklarıyla oynuyor.
Yapma anneciğim, yapma bebeğim.
Yani.
Ağlama, ağlama anneciğim, ağlama.
Tamam gel babişkonun yanına gidelim.
Gönlünü yap kızım ya. Ağlamasın ya, üzülüyorum ya. O da ağladı mı bir başka oluyor, İnsanın içi parçalanıyor, dayanamıyorum ya. Ben yaparım bütün işleri. Yeter ki çocuklar ağlamasın ya. Çocuklar ağladı mı huzursuz oluyorum. Mutsuz oluyorum.
Yok burada.
Yunus aşağı inmiştir belki. Ya çocuklar ağlamasın, ne bileyim ben. Benim de ağlayasım geliyor bu sefer. Zaten psikolojim hep tamamen dağınık. Bazen diyorum ya hangi tarafı idare edeceğim ben bile şaşırıyorum. Of, beni anlayan anlar gerçi. Şükürler olsun, hamdolsun. Yine de hiçbir şeye şikayet etmiyorum. Şöyle bolcana bir salça. Buna da atayım. Kafam karışıyor, kafam karışıyor. Onun kepçesini ona koydum, onun kepçesini ona koydum. Yanlış yaptım ama Allah'tan ikisi de biri et suyu, biri kıyma kepçesi olduğu için problem olmadı. Dedim yapayım da yemeği. İşte yemek telaşım olmasın. Çocuklar mız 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 mız. İnanın şöyle bir 15 gün tek başıma bir evin içinde kalayım. Ekmek su da istemiyorum. Vazgeçtim.
Herhalde belirli yaştan sonra artık böyle oluyor. İnsan çekemiyor bazı ses. İş yormuyor da gerçekten çocuk yoruyor insanı. İş yormaz. Ona inanıyorum. Ama çocuk yorar. Şöyle kavrulsun iyicene. Şunu da alayım. Kızaranı. Öyle. Ay gördüğünüz gibi koştur koştur ömür böyle bitecek. Anlaşıldı. Yoğunluk. Olmasa da zaten hayat yaşanmaz bir hal olur. Muhakkak bir şeyler olması gerekiyor. Bir hedef. Hedef. Şimdi oğluma moralim bozuldu. Neden? Gitmeye çalışıyor, izin alamıyor. O da bunaldı. İki tane burada var yaramaz çocuk. Bir tane de bizimki huy değiştirdi. Çocuk haklı, bakıyorum. Anne diyor kaldıramıyorum artık. E diyemiyorum ki ben hiç kaldıramıyorum. İdare edeceğiz. Herkesi idare etmekten ne yapacağız bilmiyorum. Ne yapacağız bilmiyorum. Herkes mutlu olsun. Herkes iyi olsun. Bismillahirrahmanirrahim. Çorbamın suyu kaynasın. Kavurmadan atacağım arpacığımı. Normalde kavuruyorum ama kemik suyu olduğu için kavurmayacağım. Tavuklu köfteli yaptığım zaman kavuruyorum. Ne olacak? Üç tane yemekli insanın kafası yeter ki rahat olsun ya. Şu çocukların mıymıntısı olmasa 3 yemek de yaparsın bir saatte, 5 yemek de çıkarırsın. Ama çocukların mıymıyları mahvediyor bizi, mahvediyor vallahi.
Kendi kendime şimdi düşündüm. Tuz koymuş muydum? Koydum. Diyorum ya hiç kusura bakmayın. Unutuyorum ya. Bu ara böyle kafam o kadar dolu ki. Acaba onu yapmış mıydım? Bunu açık bırakmış mıydım? Gidiyorum, geliyorum, bir daha tekrarlıyorum bazı şeyleri. Gülüyorlar bana ama ya bunun yaşla değil kafanın doluluğuyla alakası olduğunu ben çok iyi biliyorum. Benim beynimi boşaltmam lazım. Oğlum da bir an önce diyorum gitsin de İstanbul'a. O da çünkü bende stres yaptı. Olmuyor, etmiyor. Böyle. Nasıl kirayı vereceğim anne? Nasıl elektriği vereceğim? Nasıl suyu vereceğim? Hepsi üst üste geldi. O şimdi konuştukça ben kafamda hep yoruyorum.
Abi
Allah herkese yardım etsin. Güzel Allah'ım. Herkese yardım etsin bu şeyde yani.
Aynen.
Pandemide bir bize değil tabii ki. Herkes aynı belki de şu anda sorunu.
Gerçekten öyle. Sare.
Yapabileceğim bir şey olsa kuş olsam uçsam derler ya. Yani bugün gerçekten o duruma geldim. Herkesi idare etmekten. O öyle mıy mıy, çocuklar mıy mıy, biri derse giriyor, biri girmiyor.
Hepsi ayrı ayrı. <laughs>
Böyleyim ha, böyleyim, böyle bekliyorum. Hangisine yardım etsem elimden gelse de.
Sare babasında da durmuyor.
Hiç kimse de durmuyor.
Kimse de durmuyor.
Yok Sare bayağı bir huy değiştirdi kızım.
Ben böyleyim yani ne yapacağımı şaşırdım gerçekten. Ben böyle kalkıyorum, masayı bile kaldıracağım. Yemek bile zor yiyorum. Orucumu zor açıyorum yani o derece.
Bir kapak verseydin be kızım bana.
Vereyim anne.
Çorba suyu çabuk kaynasın.
Tamam.
Doğalgaz boşa gitmesin.
15, 19. Yani tabii patlıcanlar kızarıyor şu anda.
Evet, ne yapayım, karnıyarık dedim, patlıcan almıştım. Biraz da kıyma vardı.
Ben dedim kızartayım. Yardımcı olayım ama.
Yok, izin vermez. Ama onlar sussun da ben yaparım. Diyorum ya, kafam rahat olsun yeter ki. İş insanı yormuyor gerçekten.
Çocuklar.
Sadi İstanbul'da bu öyle değildi ya.
Huyu değiştirdi. Bir de bunları gördü.
Şimdi değiştirdi.
Bunların huyu daha değişik.
Çocuk ne gördüyse onu yapar. Bensiz hiç durmuyor.
Eskiden yengem bunun içine ne koyardı biliyor musun bu kıymanın içine? Azıcık pirinç atardı.
Olur.
Diye hatırlıyorum. Bilmiyorum neden atardı. Daha mı lezzetli olurdu acaba? Onu da bilemedim. Çok az bir su damlatıp öyle pişireyim. İç pişsin. Şöyle bir çay bardağı Esra.
Yeter mi?
Ne? Tamam. Çünkü şöyle katı olmuş, o yüzden dedim. Soğanları falan ölsün.
Tam pişti.
Ondan sonra domatesli biberle süsleyeceğim kapaklarını.
Salatayla işim var mı? Şöyle kenara koyuyorum.
Ya onda işim yok daha. Salata yapmayacağız. Dün akşam çok yapmışım. Doğradım. Allah'tan malzemesini koymadım.
Hiç sevmedim.
Ayrı tabağa sakladım.
Olur, ne olacak?
He. Onun içine bunları yaptık mı bir şey yok yani, telaşımız yok. Çocuklarla ilgilenin siz. Allah'a emanet olun. Gerçekten bunu aldım. Anneler günü, anneler gününüz kutlu olsun. Allah'a emanet olun.